Herkese merhaba, Nefis Tatlar Durağı'na hoş geldiniz. Bugün ben sizler için çok lezzetli bir kahvaltılık tarifi hazırlıyorum. Videomu sonuna kadar izlemenizi önemli rica ederek hemen tarifime geçiyorum. Yoğurma kabının içerisine iki su bardağı ılık süt ilave ettim. bir yemek kaşığı toz şeker, bir yemek kaşığı instant mayayı da ekledikten sonra maya eriyene kadar karıştırıyorum. Bu işlem çok önemli. Mutlaka mayayı eritelim. Hamurumuzun daha güzel kabarabilmesi için. Tarifim için toplamda dört buçuk su bardağı un kullandım. Her zaman belirtiyorum. Unun kalitesi ve markası değişkenlik gösterebiliyor. Kontrollü ilave etmeye özen gösterelim. Birkaç saniye boyunca spatula ile karıştırdıktan sonra hemen unun tamamını ilave edip elimle yoğurmaya devam edeceğim. Buraya kadar gelen sevgili takipçilerimden her zaman olduğu gibi yorum kısmına emoji olabilir, çiçek olabilir, hatta tarifim hakkında farklı fikirlerde, farklı düşüncelerde bulunmak isterseniz benimle paylaşabilirsiniz. Hamurun kıvamı çok yumuşak olmalı. Ele yapışkan bir hamur yoğuruyorum. Yoğurma işlemini tamamlamadan önce üzerine iki yemek kaşığı sıvı yağ ilave ettim. Birkaç saniye boyunca hamuru yoğurduktan sonra üzerini kapak yardımıyla örtüp mayalandırma işlemine bırakacağım. Mayalandırma işlemi otuz beş veya kırk dakika içerisinde tamamlanacaktır. Hemen şöyle bir de hamurun kıvamını göstermek istiyorum. Görmüş olduğunuz gibi hamurumuz gayet yumuşak. Tarifimin iç harcı için iki yüz gram kaşar peyniri, yarım demet maydanoz kullanıyorum. Dilerseniz lor peyniri veya sade beyaz peynir de kullanabilirsiniz. Rendenin ince gözünde kaşar peynirlerini rendeledim. Hemen yine aynı şekilde maydanozları da ince ince olacak şekilde doğruyorum. Aradan yarım saat geçti, artık hamurum mayalandı. Hemen sizlere de şöyle ne kadar güzel mayalandığını göstermek istiyorum. Hamuru ne kadar güzel yoğurursak, özleşene kadar yoğurursak tarifimizi o kadar güzel elde etmiş oluruz. Hamurun ilk havasını aldıktan sonra masamın üzerine bir miktar un serpip tekrardan masamın üzerinde hamuru kabaca toparlıyorum. Hamuru toplamda altı eşit parçalara bölüyorum. E, tavanızın ebatına göre bezelerin miktarını ayarlayabilirsiniz. Ne çok fazla kalın ne de çok fazla ince olmalı.
Bu işlem de çok önemlidir. Mümkün olduğu kadar bezelerin aynı ebatta olmasına özen gösterelim. Tüm bezeleri hazırladıktan sonra üzerini temiz bir bezle örtüp beş dakika boyunca dinlendirebilirsiniz. Benim zaman kısıtlamam olduğu için hemen açma işlemine geçtim. İlk bezenin altına ve üstüne bir miktar un serpiyorum. Daha sonra oklava yardımı ile bezeleri yuvarlayarak büyütüyorum. Bezenin büyüklüğü çok fazla önemli değil. Ne kadar çok büyük açarsak o kadar güzel olur. Yine aynı şekilde bezenin altına ve üstüne bir miktar un serptim. Oklava yardımı ile döndürerek bezeyi açıyorum. Bu işlem çok kolay ve pratik. Saniyeler içerisinde tüm bezeleri açma işlemini tamamlayacağım. İçerisine bol miktarda iç harcı ekleyeceğimiz için ne kadar büyük açarsak o kadar kat kat olur. Birbirinden güzel tarifler için kanalıma hala abone değilseniz abone olup bildirim zilini açmayı ve beğeni tuşuna basmayı unutmayın lütfen. Açma işlemini tamamladıktan sonra tüm bezelerin orta kısmından uç kısmına kadar çizikler atıyorum. Hemen şöyle göstermek istiyorum. Bezenin orta kısmından son kısmına kadar kesiyorum. Üzerine sürmek için bir adet yumurtayı güzel bir şekilde çırptım. Tüm bezelerin yüzeyine gelecek şekilde kıyısına, köşesine, her tarafına bol miktarda yumurta sürüyorum. Dilerseniz içerisine çok az miktarda sıvı yağ veya yoğurt da kullanabilirsiniz. Sade yumurtayla yapmayı tercih ettim. Tüm bezelerin kıyısına, köşesine bol miktarda yumurta sürdükten sonra hemen kaşar peyniri ve maydanoz ekliyorum. Öncelikle kaşar peynirlerini bezelerin üst kısmına aynı orantıda yayıyorum.
Hemen ardından ince ince kıymış olduğum maydanozu kaşar peynirinin üzerine ilave ediyorum. Yine aynı şekilde eşit miktarda olmasına özen gösterelim. Maydanozu bu çöreğin içerisine çok yakıştırıyorum. Kaşar peyniriyle inanılmaz güzel bir uyumu var. Hem çok lezzet veriyor hem de çok güzel renk veriyor. Eklemiş olduğum kaşar peynirlerini tüm bezenin yüzeyine yayıyorum. Ardından bezenin uç kısmından sarmaya başlıyorum. Yuvarlayarak tüm bezeyi kıvırarak sarıyorum. Bu çöreği sıklıkla yapıyorum. Gerçekten muhteşem bir lezzeti var. Açıklama kısmına malzemelerimi tam not olarak ekliyorum. Bana güvenerek gönül rahatlığıyla bu tarifi deneyebilirsiniz. Tüm bezeleri sarma işlemini hızlı bir şekilde tamamlıyorum. Çöreğin içerisine sadece kaşar peyniri ve maydanoz kullanmayı tercih ettim. Dilerseniz dereotu da kullanabilirsiniz. Dereotu da inanılmaz güzel lezzet veriyor. Sarma işlemini tamamladıktan sonra hemen bezeleri katlama işlemine geçeceğim. Bu işlem de çok kolay. Sarmış olduğum bezelerin üzerine bastırarak katlıyorum. Görmüş olduğunuz gibi ilk bezeyi hazırladım. Hemen ikinci bezeni de yine aynı şekilde üzerine bastırarak katlıyorum. Bu arada açma işlemine geçmeden önce büyük boy tavamı ocağa aldım. Üzerine iki yemek kaşığına yakın sıvı yağ ilave ettikten sonra ısınmaya bırakıyorum. Bezenin altına ve üstüne çok az miktarda un serptim. Bu aşamada çok fazla un kullanmaya gerek yok. Masaya yapışmasını önleyecek kadar un kullanmamız yeterli. Oklava yardımı ile sürekli döndürerek bezeyi büyüttüm. Tavanın büyüklüğüne göre ayarlayabilirsiniz. Yine aynı şekilde bezenin altına ve üstüne bir miktar un serptim. Oklava yardımı ile döndürerek bezeyi büyütüyorum. Bu işlem çok fazla zamanınızı almayacak. Hemen saniyeler içerisinde bezeler kolaylıkla büyüyor.
Bezeleri açma işlemini tamamladıktan sonra hemen pişirmeye geçiyorum. Söylemiş olduğum gibi önceden tavayı ocağa aldım ve ısıttım. Hemen ardından üzerine iki yemek kaşığına yakın sıvı yağ ilave ediyorum. Açmış olduğumuz bezeyi kızgın tavanın içerisine ilave edelim. Tavayı aralıklarla sallamayı ihmal etmiyorum. Ortası da pişiriyorum. Görmüş olduğunuz gibi ilk yüzeyi saniyeler içerisinde kızardı. Yine aynı şekilde üzerine iki yemek kaşığına yakın sıvı yağ ilave ettikten sonra ters çeviriyorum. Bu arada ocağın başından hiçbir şekilde ayrılmıyorum. Çok çabuk pişen bir çörek. Saniyeler içerisinde altı ve üstü nar gibi kızarıyor. İlk çöreği pişirdim. Hemen servis tabağına aldıktan sonra sizlere bir daha göstermek istiyorum. Tavanın içerisine çok az miktarda sıvı yağ ilave ettim. Açmış olduğum bezeyi kızgın tavanın içerisine yerleştirdim. Aralıklarla tavayı sallamayı ihmal etmiyorum. Tüm ısısının her tarafına yayılabilmesi için. Çörek saniyeler içerisinde kabarmaya başladı. Hemen üzerine yine çok az miktarda sıvı yağ ilave ediyorum. Çöreğin altını kontrol ettikten sonra pişmeyen yüzeyini çevirdim. Birkaç saniye içerisinde arka yüzeyi de kızarmış olacak. Saniyeler içerisinde çörekler nar gibi kızardı. Tüm çörekleri pişirme işlemini tamamladıktan sonra hemen servis tabağına alıp sizlere de ne kadar güzel piştiğini, yumuşacık olduğunu göstermek istiyorum. Çörekler gerçekten şahane oldu. Ben dilimleyerek servis yapmayı tercih ettim. Dilerseniz bütün bir şekilde çörekleri servis yapabilirsiniz. Hızlı bir şekilde dilimlerini ayırdıktan sonra servis için hazırlayacağım. Öncelikle sizlere şöyle yakından da göstermek istiyorum. Gerçekten çok lezzetli ve pratik bir tarif. Çörekler çok güzel pişti. İçerisinde hamurlanma olmadı. Altı ve üstü nar gibi kızardı. Bugünlük de tarifimin sonuna geldim. Bir sonraki tarifimde görüşmek dileğiyle. Beni izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Şimdiden hazırlayacak olanlara afiyet olsun.